Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle Agar.io'da kaçıncı bölüm? Üçüncü bölümünde karşınızdayım. Android'le oynuyoruz yine. Derken öldük. Şöyle hemen toplayalım biz yemeklerimizi. Ah, abi. What the fuck? Ay reklam gitsin. Abi. Ölmezsek mutlu olacağım da of iyi oldu onu yediğimiz. Şimdi abi Mars bizi yemezse ve şu yanındaki dev. Allah! Beni yeme D7 D7. Salak işte. Ben olsam yemezdim işte. Patlayacağını biliyorum. Bazı adamlar öyle salak oluyor derken ölüyorum ya. Tamam hadi. Dırıdı. İşte bak oyunun bug'ı. Hadi. Bu sefer yapacağım Mars. Allah belanı versin. Tamam. Hadi. Pro profil please. Arkadaşlar ben sessiz olunca bu oyunu daha iyi oynuyorum. O yüzden ben bir sessiz kalacağım ama sizin canınızın sıkılmaması için videoyu bir tane şu an videonun arka planda olan müziği koyuyorum. Ben bunu yapıp geleyim. What the fuck? Bu da olmuyor. Tamam, bu son deneyişim. Bu da olmazsa müziği kapatıyorum. İşte adı nedir? Bir daha montajı böyle koymayacağım. Müziğimiz tekrardan başlıyor.
Bu da işe yaramıyor. O zaman adam akıllı normal oynayacağım yani. Sessizlik de işe yaramıyor. Siz canınız sıkılmasın diye arka plandaki montajlara koyduğum videonun sesini çoğalttım. Çoğalttım. Belki üşenirim çoğalttım. Yani. Çünkü az az da olsa ses geliyor. Tamam hadi. Proluk başlıyor. Pro olma zamanı. Dın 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 dın. Dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Team Pro, Pro musun lan? Bak takım olacağım. Pro musun? Pro musun? What the fuck? Space atarsan severim. Dıt. <laughs> Allah. Allah. Bismillah. Ah, çöpe gitti o. Abi sala. Hiç space atmasaydım abi, boyum yetmiyor ya. Abi bak şimdi yemleri yerim ya bak. Şu anki bu boyda olsaydım şimdiki az önce bölünen adamlar için. Aha Rusya, Rusya. Rusya. Yemek istiyorum Allah. Bu da iyi beni yiyecek. Rusya. O bende, o benim. O benim artık kardeşim gibi. Ayı mısın ya? Daha space atamıyorum, beni yiyor. Neden ben? Neden ben? Neden ben? Üzüldüm. <laughs> Allah. Bu aralar videolar bayağı bir sık gelecekti. Geliyor tabii. Allah. Ah! Çocuk bizlere bir şey var. Yedim o sala. Virüs. Virüs. Seni yemiyorum. Tabletime virüs gelir. <laughs> Virüs yersen virüs gelir. Aha salak. Susun. Bana mal diyeceksiniz şu an. Söveceksiniz. Dünyanın küfürünü edeceksiniz şimdi. Salak. Onun yeri kaç tane diye. Da işte bende akıl yok ki abi. Çok akıllıyım. Evet, dünyanın en akıllı çocuğu benim. Dünyanın en akıllı.
Hoppaley. Allah. Giremezsiniz ki buraya. Hey salaklar. Abi çok lag oluyor, görüyorsunuz bak. Of, ah! Hadi gel. Hadi hadi gelin ya. Abi yesenize beni. Salaklar işte. Aa, yemiyorlar değil mi? Aa, yemiyor değil mi görmeye? Yemiyor, götün yemiyor. 8 abicim benim. Bir tanecim benim. Follow fuck you. Oo, <laughs> süper kaçtım. Şu minik minik sen ben de ol. Sen ben de ol. Sen ben de ol. Sen ben de. Ben de ol sana uç. Kaç dakika oldu lan? Ne ara 6 dakika oldu anasını? Ben noob'a dönüşmüşüm. Neden? Neden? Yaramın başı. Dur dur. Şimdi prolog vakti geldi. Şimdi de olmazsa başlarım artık. Hoppaley. What the... Yaklovi. Ne diyorum lan ben, nece konuştum bilmiyorum. Tamam, bu yüzden bölündü, ben onu yemek için değil. Şaka yapıyorum ben. Onu yemek için bölünmüştüm de. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Gıcık oldum vallahi, geçemiyorum. Bundan sonra hemen bir video da geliyor. Bu videoyu kapatıyoruz. Ondan sonra başka bir video da gelecek. Bay bay.